Herkese merhaba arkadaşlar. Elimizde Samsung Galaxy A12 var. Şöyle telefonumuz elimizde A125F. Bunun desenini unuttuk. Nasıl format atılacağını göstereceğim size. Şöyle deseni unuttuk. Telefonumuzu şöyle kapatmaya çalışıyoruz. Desen girmediğimiz için kapanmıyor. Şöyle yöntemi göstereceğim size. Ses kısma bir de açma kapama tuşuna, iki tuşa aynı anda basılı tutuyoruz. Şöyle basılı tutuyoruz ta ki telefon yeniden başlatılana kadar. Telefon yeniden başlatıldı. Ses yükseltme bir de açma kapama tuşuna basılı tutuyoruz. Şöyle Samsung yazısı geldiği zaman açma kapama düğmesinden parmağımızı çekiyoruz. Ses yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz. Şöyle recovery yani sıfırlama modu geliyor. Ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset diyoruz. Fabrika ayarlarına sıfırla. Telefon şu an sıfırlanıyor. Evet, şöyle Reboot System Now diyoruz. Açma kapama düğmesiyle onaylıyoruz. Şöyle telefonun açılmasını bekleyeceğiz. Telefonumuz şu an başlıyor, başlatılıyor. Telefonumuz şu an açıldı. Başlat diyoruz. Telefonu Wi-Fi'ye bağlamadan kurulumunu yapacağız.
Şu uygulamaları yüklemeyelim. Evet, şu an telefonumuzun sıfırlama işlemi tamamlandı. Telefonumuz şu an açıldı.